Merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugünkü videomda Hz.OSMAN yönetiminden bahsedeceğim ve biraz onun yönetim anlayışıyla ilgili detayları irdelemeye çalışacağım. Özellikle de halifenin keyfi harcamaları ve akrabalarını iktidara getirmesiyle ilgili bir takım detaylardan söz edeceğim ve ona yöneltilen eleştirilerin nerelerden kaynaklandığını ortaya koymaya çalışacağım. Genel olarak bakıldığı zaman Hz.OSMAN asabiyet duygusuyla hareket etmesi ve akrabalarını iktidara getirmesi veya bugünün ifadesiyle akrabalarına torpil yapması nedeniyle eleştirilmiştir. Onları üst düzey görevlere getirmesinden dolayı eleştirilmiştir. Adeta Emevi hanedanlığının önünü açmış veya hanedanlık kurmuş gibi bir endişeye de neden olmuştur sahabe arasında. Üstelik hazineden bunlara bol bol ihsanlarda da bulunmuş ve bu nedenlerden dolayı da sahabe tarafından eleştirilmiştir. Oysa halife olurken Kur'an ve sünnete uyacağına dair söz verdiği gibi aynı zamanda kendisinden önceki halifelerin izinden gideceğini ve onların yönetim anlayışını da benimseyeceğini söylemişti. İktidara geldikten sonra bambaşka bir tablo çizecektir. Nitekim Hazreti Ömer ve Hazreti Ebubekir'in en önemli veya ayırt edici özelliklerinden birisi akrabalarını iktidara getirmemeleridir. Üstelik de hemen bütün kaynaklarda yer alır. Hazreti Ömer de o hasta haliyle şayet iktidara gelirseniz sakın ha zil kurbayı bu işe yanaştırmayın demişti. Yani zil kurbadan kasıt burada yakın akrabaları idari işlere bulaştırmayın diye de vasiyette bulunmuştu. Hatta tahmin de etmiş zaten Hazreti Ali ile Hazreti Osman kalır, bunlardan birisi halife olur diye ve özellikle de bunlara böyle bir vasiyette bulunduğundan da bahsedilir. Hazreti Osman maalesef iktidara geldikten sonra öyle davranmamış ve halkı rahatsız eden bir takım icraatlarda bulunmuştur. Halkı en çok rahatsız eden konulardan veya halifenin icraatlarından birisi amcası Hakem bin Ebul As olayıdır. Hakem bin Ebul As Mekke dönemi boyunca Resulullah'a muhalif olan, ona eziyet eden isimlerden birisidir. Mekke'nin fethinden sonra güya Müslüman olacak, Medine'ye gelecek ama aynı hırçınlıklarını devam ettirecektir. Nitekim de Hazreti Peygamber'in evini gözetlemiş, onun hakkında yani dürbüncülük yapmış, onun hakkında ileri geri konuşmuş, hatta yürüyüşünü taklit edip onu alaya almış, müşriklerle ilgili Resulullah'ın söylediği bazı sözleri ifşa etmiş ve millete yaymış ve bunları da Resulullah duyunca Onu Taif'e sürmüştür. Resulullah kısa süre sonra ölünce, Hazreti Ebu Bekir halife olunca Hazreti Osman amcasını affetmesini isteyecek ve tekrar Medine'ye dönmesine müsaade etmesini talep edecektir. Ancak Hazreti Ebu Bekir kabul etmeyecektir. Aynı şekilde Hazreti Ömer'den de talepte bulunacak ama o da kabul etmeyecek. Her ikisi de ne diyecektir? Hazreti Peygamber'in yapmadığı bir işi biz yapamayız. Dolayısıyla da buna müsaade edemeyiz. Ancak kendisi halife olduğu zaman ilk icraatlarından birisi sevgili amcasını Medine'ye getirmesi olayıdır. Sadece bu kadarla kalmıyor. Üstelik ona Kuda kabilesinden gelen 300 bin dirhemlik gelirleri de bağışlıyor. Yani her yıl buradan gelecek gelirler amcaya aittir. Oysa bunlar hazineye gelen gelirler. Dolayısıyla da Müslümanların hakkını bu şekilde Hazreti Peygamber'e kötülük yapmış bir adama bağışlıyor. Ve bu tabi rahatsızlık yaratıyor. Bazıları amcasını Medine'ye getirmesi nedeniyle eleştirmişlerdir. Bu eleştirilerin üzerini örtmek veya kendini savunmak için ise ben Hazreti Peygamber'in sağlığında ondan amcamı Medine'ye getirmek üzere söz almıştım. Dolayısıyla da onu Medine'ye getirdim diyecektir. Oysa Ebu Bekir'den veya Ömer'den talepte bulunduğu zaman böyle bir söz söylememiş. Eleştirilere karşı böyle bir savunma geliştirmiştir. Sadece amcası hakeme mal vermekle kalmıyor. Aynı zamanda hakemin oğlu Mervan'ı ise en yakın adamı, yardımcısı ve katibi olarak atamıştır ki daha sonradan Hazreti Osman'ın başına epey belalar açacak adamlardan birisidir. Yani bu da Taif'te büyümüştür. Ancak Medine'ye geldikten sonra veya getirildikten sonra Hazreti Osman amcasının oğluna böylesine üst düzey bir görev verecektir. Dahası amcasının diğer oğlu, hakemin bir başka oğlu vardır, Haris, onu da bu sefer getirecek, Medine pazarının sorumlusu yapacaktır. Düşünebiliyor musunuz? Bunlar daha müşrik. Medine'ye geliyorlar, güya görünürde Müslüman olmuşlar ve siz getiriyorsunuz bu adama Medine pazarının sorumluluğunu veriyorsunuz. O da nasılsa ben sorumluyum diye bedevi geleneklere göre Müslümanlar hakkında hüküm veriyor. Sen şurada duracaksın, sen şu kadar para vereceksin vesaire. Müslümanların başına bunlar böyle musallat ediliyordur ve bundan dolayı da son derece rahatsız oluyor insanlar ama yönetim artık onların elindedir. Mervan'a sadece katiplik veya üst düzey görev vermiyor. Aynı zamanda Mısır'dan gelen mallar vardır. Bazı mallar mesela hazineye gelir ancak bunları paylaştırmak zordur. Mesela mücevherler gelir, bunları paylaştıramazsınız. Bunlar müzayede usulüyle satılır. Elde edilen gelir hazineye aktarılırdı ve paylaştırılırdı. Yani Müslümanların ortak malı. Hazreti Osman buradan gelen göz alıcı mücevherleri Görünürde Mervan'a satıyor müzayede usulüyle. Ancak daha sonradan da bu oradan gelecek 200 bin dirhemlik geliri ona bağışlıyor. Ve Mervan da bu parayla Medine'de muazzam bir arazi alıyor ve üstüne de görkemli bir konak yaptırıyor. Şimdi siz Müslüman olun. İslam'ın ilk yıllarından beri bu işin çilesini çekmişsiniz. Bir yere gelmişsiniz, belli bir güç elde etmişsiniz. Dünkü Bedeviler, dün size düşman olan Hakem bin Ebil As gibi adam veya bunların çocukları bir elleri yağda, bir elleri balda Medine'de sefa sürüyorlar. Bir empati kurun, nasıl bir duyguyla bakarsınız olaya? Diğer yandan Mervan'a bu gelirleri hibe etmekle kalmıyor. Aynı zamanda Fedek arazisinin gelirlerini de ona bağlıyor. Bu son derece enteresan. Oysa Fedek arazisinden gelen gelirler kamu malı statüsündedir ve hazineye aktarılır. Hazreti Peygamber buradan gelen gelirlerden eşlerine de belli bir pay ayırmış. Bazı kişilere buradan pay ayırmıştır ve bu paylar veriliyordu. Ebu Bekir, Ömer döneminde de böyle devam etmişti. Ölen eşin veya pay ayrılan kişi öldüğü zaman onun hakkı da kamu malı olarak hazineye girerdi. Fakat Hazreti Osman buranın gelirlerini Mervan'a bağlıyor. Yetmedi, birazdan daha açıklayacağım. Tutuyor Resulullah'ın eşlerinin tahsisatını da kısıyor üstelik. O yüzden de Hazreti Ayşe protesto edip Mekke'ye gidecektir. Düşünebiliyor musunuz şimdi olup bitenleri? Hazreti Osman niçin eleştiriliyormuş? Geleneksel yorumlarda Hazreti Osman'a yönelik eleştiriler akrabalarını çok sevmesi ve onları iktidara getirmesinden kaynaklı olarak sunulmuştur ve bu şekilde olayın üzerine gidilmemiştir. Oysa niçin eleştirildiği sorusuna baktığınız zaman böylesine enteresan uygulamaları görürsünüz. Diğer yandan mesela akrabası ve Kufe valisi olarak atadığı Said bin el-As'a da 100 bin dirhem hibede bulunuyor. Dahası Said bin el-As vali olarak hazineden borç alıyor. O dönemde de hazine görevlisi, yani Kufe'deki hazine görevlisi İbni Mesud'dur. Borcun ödeme vakti gelince İbni Mesud ödemesini istiyor. Ancak Said bin el-As ödemiyor. Hatta Hazreti Osman'a mektup yazıyor. Diyor ki bu beni sıkıştırıyor, benim karizmamı çizdiriyor tabiri yerindeyse, o nedenle de bunu susturalım. Çünkü İbni Mesud halka ifşa etmiş. Sizin valiniz bak sizin hakkınızı yiyor, borcunuzu ödemiyor diye. Hazreti Osman'dan bir talimat geliyor. Valiyi sıkıştırma mealinde bir açıklama. Bunun üzerine de İbni Mesud görevi bırakıyor ve Medine'ye dönüyor. Medine'ye geldiği zaman mescitte bunu Osman'ın adamları görünce eşek sudan gelinceye kadar dövüyorlar. Adamı komaya sokuyorlar. Üzerine çullanmışlar. Herifin iki kaburgasını da kıracaklardır. Çok da böyle argo ifadeler kullanıyorlar. İbni Mesud biraz minyon tipli ve esmer birisidir. Ve diyorlar çok affedersiniz, yani rivayetteki iddiayı söylüyorum ben. Şu bok böceğine bak, kalkmış gelmiş buraya, sen de kim oluyorsun bizim valiyi eleştiriyorsun ve valimize kötü sözler söylenmesine vesile oluyorsun diye Adamı eşek sudan gelinceye kadar dövmüşler, komaya sokmuşlardır. Ve Hazreti Osman bunun tahsisatını, yani Ömer döneminden beri ata maaş olarak verilen maaşını da vermemiştir. Ve 2 yıl adam maaşsız yaşamıştır. Ondan sonra İbn Mesud hastalandığı zaman Hazreti Osman yanına gidecek ve işte bizim için de hayır duada bulun dediği zaman Rabbimden dileğim hakkımı senden almasıdır diyecektir. Ayrıca İbn Mesud vasiyette bulunacak. Ben öldüğüm zaman Osman cenazeme gelmesin. Nitekim de Ammar bin Yasir onu apar topar gömecektir. Halifeye bile haber vermeyecektir. Düşünebiliyor musunuz olup bitenleri? Diğer yandan bir başka akrabası olan Abdullah bin Amir'i Basra'ya vali tayin etmişti. Daha sonradan ona bir mektup gönderiyor ve akrabası aynı zamanda da damadı olan Abdullah bin Halid'e hazineden, yani Basra hazinesinden 600 bin dirhem hibede bulunmasını istiyor veya emrediyor. Dolayısıyla da bu şekilde bir takım keyfi harcamalar yapıyor. Dahası kendisi de hazineden yüklü miktarda borç alıyor ve bunları akrabalarına hibe ediyor. Yani bunlar kayıtlara girenlerin bir kısmı. Hepsini çıkarırsanız koca bir envanter çıkar. Hatta çok daha astronomik rakamlardan bahsedilir ama bunlar da biraz Hazreti Osman veya Emevi karşıtı iddialar nedeniyle abartılmıştır. Bunu da göz ardı etmemek gerekir. O dönemde Medine'de hazine görevlisi Abdullah bin Erkam'dır. Hani Hazreti Peygamber Mekke'de evinde kalmıştı ya, Erkam bin Ebil Erkam, genç bir sahabe. İşte onun oğludur. Bu Abdullah bin Erkam o dönemde Medine'de hazine görevlisidir. Ömer döneminden beri bu görevin başındaydı. Hazreti Osman ondan borç alıyor. Abdullah bin Erkam da vakti gelince ödemesini istiyor. Fakat Hazreti Osman borcu ödemiyor ve kendisinden bu borcu isteyen Abdullah'a da sen de kim oluyorsun? Sen benim memurumsun. Sen nasıl benden borç istersin diye onu azarlıyor. Bunun üzerine Abdullah bin Erkam da hazinenin anahtarını atıyor, yani protesto ediyor, istifa ediyor yani. Ben kendimi Müslümanların hazine görevlisi zannediyordum. Meğerse ben Emevilerin hazine görevlisiymişim. Benim buna ihtiyacım yoktur diye istifa ediyor bugünkü deyimle ve anahtarları bırakıyor. Bunun üzerine de Hazreti Osman Zeyd bin Sabit'i getirecektir. Ki Zeyd bin Sabit ve Osman döneminde ballı börek kadrolara getirilenler veya bol bol ihsanlarda bulunulan insanlara Osmani derlerdi. Yani Osmancı, Osman yanlısı. Zeyd bin Sabit de bunlardan birisidir ve Zeyd bin Sabit'i getirecektir. Dikkat ederseniz Hazreti Osman muhasara altına alındığı zaman Zeyd bin Sabit Osman'ı koruyanlardan birisidir. Artık halife öldürülecek diye endişelenince Medine halkına yalvarıyor, çağrıda bulunuyor. Ancak Ensar ne diyecektir? Senin karnını Osman doldurdu. Şimdi de sen onu koru. Biz niye koruyalım ki diye Zeyd'e böyle bir tepki göstereceklerdir. Zeyd bin Sabit'e de ayrıca yüklü miktarda hibelerde bulunduğunu da bu vesileyle hatırlatmış olayım.
Hazreti Osman ilk yıllarda bu şekilde borç adı altında para alıp yakınlarına veya yandaşlarına dağıtınca bu borç nedeniyle fazla dikkat çekmemişti. Ama Abdullah bin Erkam'ın istifa etmesinden sonra bu olay giderek rahatsızlık oluşturmaya başladı. Zira borç adı altında alınan paralar veya malların üzerine çökülmüş oldu ve bunlar yandaş ve candaşlara dağıtıldı. Bundan dolayı da yavaş yavaş tepkiler artmaya başlamıştır. İlk başta borç nedeniyle çok dikkat çekmemişti. Diğer yandan bir takım hibeler nedeniyle veya belli kişilere belli gelirler aktarıldığı için gelirlerde azalma oldu. Azalma olunca da bu bir takım memnuniyetsizliklere dönüştü. Bu sefer de Hazreti Osman tasarrufa gitti ve hazineden belli kişilere bugünkü anlamda maaş olarak ödenen payların ödeneklerini kısmıştı. Diğer yandan başka bir şey daha vardır. Mesela Beytülmal'e süs eşyalarının ve mücevherlerin geldiğinden bahsedilir ve bunların bazılarını da yine akrabalarına hediye olarak dağıtmıştır. Zira bunlar bölünemiyor. Dolayısıyla da bunlar da akrabalarına vermiştir. İşte bu gibi nedenlerle eleştiriler giderek artmıştır. Halkın bu tepkisine kızan halife ise Beytülmal üzerinde kendi hakkı olduğunu, dolayısıyla da istediği gibi ihtiyaçlarını karşılama hakkının bulunduğunu söylemiş, istediği gibi, dilediği gibi de tasarruf yapabileceğini söylemiştir. En çok itiraz edenlerden birisi Hazreti Ali olmuşsa da tavrından vazgeçmemiştir. Nitekim de bu mücevherleri alma olayı ve aynı zamanda akrabalarına veya yandaşlarına hazineden bol miktarda mal vermesi nedeniyle Ammar bin Yasir halifeyi açıktan protesto edecektir. Ancak bu ona çok pahalıya patlayacak ve Hazreti Osman'ın adamları tarafından Ammar bin Yasir bayıltılıncaya kadar dövülecektir. Ammar'ın üzerine çullanmışlar, hayalarını bile patlatmışlar. İddialara göre Ammar, affedersiniz, sidiğini bile tutamazmış. Ondan sonra da sidiğini tutamayan moruk gibi ifadelerle Ammar'ı aşağılardı. Kimler? Emevi haydutları, Hazreti Osman'ın Medine'ye doldurduğu bu adamlar. İşte yandaş ve candaşlara bol miktarda ihsanlarda bulununca ve gelirlerde azalınca dediğimiz gibi Hazreti Osman ödenekleri kısmak zorunda kalmış. Kıstığı ödenekler arasında Hazreti Peygamber'in eşlerine ait ödenekler de vardı. Hayatta olan eşlerinin payları devam ediyordu. Nitekim de Hazreti Ayşe, Hazreti Osman'ın kendisine ödenen ödeneği kısması nedeniyle bundan rahatsız olmuş, Hazreti Osman'ı eleştirmiş ve protesto etmiştir. Nitekim de Hazreti Peygamber'in gömleğini gösteriyor. Kokusu daha bunun üzerinde ama sünneti terk edildi diye Hazreti Osman'ı alenen eleştirmiştir.
Kimi yorumlarda ise daha da ilginç ifadeler vardır. Öldürün bu Naseli. Nasel demek moruk demek. Yani yaşından dolayı öldürün bu Naseli gibi ifadeler bile kullandığından bahsedilir ki bunlar en erken dönem kaynaklarda yazan iddialardır. Sonuç itibariyle Hazreti Ayşe yaklaşan hac mevsimi nedeniyle Medine'yi terk ediyor ve Mekke'ye gidiyor. Fakat enteresandır, Mekke'ye gittikten sonra akabinde Hazreti Osman öldürülünce de bu sefer Hazreti Ayşe bir anda Osman hamisi olarak ortaya çıkacaktır. Nitekim iddialara göre Hazreti Osman'ın öldürüldüğü haberini Mekke'ye getiren kişi Abdullah bin Ümmü Kilab diye birisidir. Abdullah bu haberi getirince Hazreti Ayşe haremde Osman lehine konuşmalar yapmıştır. Bu sefer Abdullah da Medine'de öldürülmesini istiyordun, öldürün bu Naseli diyordun ve öldürüldü. Dileğin gerçekleşti. Şimdi niye savunuyorsun diye de böyle de eleştiride bulunduğu da söylenir. Bunlar da kaynaklarda yer alan iddialardır. Peki Hazreti Osman niçin akrabalarını koruma ihtiyacı hissetti? Bunun sebebi neydi? Bilmiyor muydu yani Resulullah dönemindeki uygulamayı veya Hazreti Ebubekir'in, Hazreti Ömer'in uygulamalarını? Aslında biliyordu. Neden böyle bir yola başvurdu? Bunun çok açık bir sebebi vardır. Zira kabilesi Beni Ümeyye bir daha Mekke'nin fethinde boyun bükecektir. Beni Ümeyye kalabalık bir sülaledir. Beni Ümeyye'den Hazreti Osman ve Halid bin Said gibi birkaç kişi Müslüman olmuştur. Dolayısıyla da Beni Ümeyye mensupları Mekke'de kalmışlardır. Bunlar Mekke'nin fethinde boyun büktükleri için ve Resulullah da bunlara savaş hukuku uygulamayıp, yani esir muamelesine tabi tutmayıp serbest bıraktığı için siz affedilenlersiniz, siz serbest bırakılanlarsınız, yani tulekadansınız. Tuleka talak, boşamadan geri. Bu şekilde Emevi mensuplarını aşağılarlardı Müslümanlar, kimi insanlar. Hazreti Osman kabilesi üzerindeki bu baskıyı kırmak için biraz daha duygusal yaklaşıyor ve onlara sahip çıkmak istiyor. Burada doğrudan dini hassasiyetlerle değil de asabiyet duygusuyla hareket ediyor. Asabiyet duygusuyla hareket edince de onları Medine'ye çağırıyor. Bunların bir kısmına üst düzey görevler veriyor. Yani bir başka ifadeyle ballı börek kadrolara getiriyor. Tabi bu kadrolara getirilince eleştiriliyor. Eleştirildikçe akrabaları veya göreve getirdiği üst düzey yetkililer ona sahip çıkıyorlar. Onlar sahip çıkınca Osman onların güdümüne giriyor. Onların güdümüne girdikçe daha fazla yanlış yapıyor ve böylece Osman adeta bir girdabın içerisine girdi. Zira Emeviler din diyanet bilmezler. Bunlar bedevi çocuklar. Siz bunları getirdiniz, şimdi Müslümanların başına musallat ettiniz. Dolayısıyla da bunlar eski bedevi geleneklere göre hareket ettikleri için toplumda bir takım rahatsızlıklar başladı. Fazlasıyla eleştirilince Osman bu sefer Kur'an'a sığındı. Nitekim de Kur'an da zil kurbaya veya akrabaya yardım etmeyi, akrabayı korumayı söylüyor diyor ve ben de sıla-i rahim yapıyorum. Dolayısıyla da o nedenle bunlara pay veriyorum diye kendini bu şekilde savunacaktır. Ancak burada önemli olan Kur'an İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba dediği zaman, yani zil kurbaya da vermeyi, onları himaye etmeyi Kur'an emrediyor ama Kur'an cebinizden vermeyi emrediyor. Başkasının veya Müslümanın <laughs> malını veya Müslümanların ortak hazinesini yandaşlarına, candaşlarına verin demiyor. Ama burayı böyle tevil ediyor. Hatta kimileri diyor ki bak senden önceki Ebu Bekir ve Ömer hiç akrabalarına senin yaptığın gibi yapmadılar. Onlara özel ihsanlarda bulunmadılar. Onları Müslümanların başına musallat etmediler ki içlerinde Müslümanlar vardır. Senin kabilen gibi de değildir dedikleri zaman Hazreti Osman yine nasıl kendisini savunacaktır? Aslında onlar ayetin gereğini yerine getirmediler ve bu nedenle de akrabalarını mağdur ettiler. Ben ise akrabalarımı mağdur etmiyorum. Nitekim Resulullah da akrabalarına mal vermişti gibi bir gerekçeyle bu eleştirilere cevap vermeye çalışmıştır. Hazreti Osman'ın eleştirilmesinin bir başka nedeni de az önce söylediğim gibi üst düzey görevlere hep akrabalarını getirmiş olmasıdır. Ve öyle isimleri yerinden alıp öyle isimleri getiriyor ki bunlar ister istemez tepkilere dönüşmüştür. Mesela Mısır'da Amr bin el-As ki Mısır Fatihi olarak bilinir. Amr bin el-As'ı görevden alıyor, yerine mürted Abdullah bin Sa'd bin Ebi Serh'i getiriyor. Niçin getiriyor? Çünkü Hazreti Osman'ın süt kardeşidir. Bu nedenle de Amr'ı görevden alıyor, onu getiriyor. Ve bu tepkilere neden oluyor. Bunun detayına girersem konu uzayacağı için fazla detaya girmeyeceğim. Şam bölgesinde Muaviye vardır ve Şam bölgesinin tamamını Muaviye'ye bağlayacaktır. Oysa Hazreti Osman halife olduğu zaman Muaviye Şam ve Ürdün bölgesinin valisidir. Değişik bölgelerde değişik valiler vardır. Mesela Hıms ve Kınnesrin civarında Umeyr bin Sa'd el-Ensari, yani Ensardan Umeyr bin Sa'd görevliydi. Onu görevden alacak, oraları da Muaviye'ye bağlayacak. Filistin bölgesinde ise Abdullah bin Alkame vardı. O ölünce yine Filistin bölgesinde Muaviye'ye bağlayacaktır. Dolayısıyla da Şam bölgesinin tamamını Muaviye'nin emrine verecektir ve Muaviye burada adeta ayrı bir devlet idarecisi gibi hareket edecektir. Diğer yandan Kufe'de Hazreti Ömer'in vasiyeti gereği Sa'd bin Ebi Vakkas'ı göreve getirmişti Hazreti Osman. Fakat onu 2 ay görevde tutuyor, 2 ay sonra alıyor ve yerine kimi getiriyor? Anne bir kardeşi Velid bin Ukbe'yi getiriyor. Ukbe bin Ebi Muayt'ın oğlu ki Ukbe bin Ebi Muayt'ın da ne büyük müşrik olduğunu hemen herkes bilir. 3 aşağı 5 yukarı siyerle ilgilenenler. Ve bu adamın oğlu Velid bin Ukbe Hazreti Osman'ın anne bir kardeşidir. Bunu Kufe'ye vali tayin ediyor. Ya bu adam daha düne kadar müşrik. Sa'd bin Ebi Vakkas gibi birisini görevden alıyor. Kufe'ye bu adamı getiriyor. Bu adam ise cahiliye geleneğiyle yetiştiği için, bedevi kültürle yetiştiği için gece meşk aleminde içkiyi fazla kaçırıyor. Sabah namazında Kur'an ayetleri okuyacak yerine akşam rakkasenin söylediği şarkılar aklında kalmış ve adam şarkı, şiirler okuyor. Bu tabi tepkilere neden olunca artık Hazreti Osman bunu savunamıyor, görevden alıyor. Yerine Said bin el-As'ı getiriyor. Bir başka akrabayı getiriyor. İşte o akrabada İbn Mesud'dan borç alıyor ve yani hazine görevlisi olduğu için İbn Mesud Borcun vaktinde ödenmesini isteyince de bu sefer Hazreti Osman'la onu kıstırmaya çalışıyor. İbn Mesud da istifa edip dönüyor Medine'ye. Tıpkı Abdullah bin Erkam gibi ben Müslümanların hazine görevlisiyim, sizin memurunuz değilim deyip basıyor istifayı yani tabir yerindeyse. Medine'ye geldiği zaman da demin dediğim gibi eşek sudan gelinceye kadar sopa yiyor adam, komaya sokuluyor ve kaburgaları kırılıyor. Düşünebiliyor musunuz? Bu ilk Müslümanlardan, bu işin çilesini çekmiş insanlardan birisi. Basra valisi Ebu Musa el-Eş'ari'ydi. Hazreti Osman bunu da görevden alıyor ve gencecik bir delikanlı olan Abdullah bin Amir'i göreve getiriyor. Diğer yandan Medine'nin pazarının sorumluluğunu az önce de söylediğim gibi Mervan'ın kardeşi Haris'e veriyor. Ya da Mervan'ı getiriyor, kendi özel katibi yapıyor. Bunların arasında Muaviye ile Velid bin Ukbe'nin Mekke'nin fethinden sonra Müslüman olduğu söylenir ama Velid'in ne kadar Müslüman olduğunu da anlayın işte az önceki örnekten. Dolayısıyla da bunlar müşrik gelenekle yetişmiş insanlar, bugüne kadar çile çekmiş insanların, Müslümanların başına siz getiriyorsunuz. Bu insanları amir, sorumlu tayin ediyorsunuzdur ve böylece de bu insanlar eski kabile geleneklerine göre hareket edince de sorunlar başlıyor. Güya Mervan ve kardeşi Haris Medine'ye geldikten sonra Müslüman olmuşlar ama ne kadar Müslüman olmuşlar onu varın siz düşünün. Birisi katip oluyor, birisi Medine pazarının sorumlusu. Diğer yandan süt kardeşi olan ve aynı zamanda irtidat etmiş olan Abdullah bin Sa'd bin Ebi Serh de Mısır'a vali tayin ediliyor. Bütün bu atamalar ve aynı zamanda yandaş ve candaşlara verilen hibeler nedeniyle yavaş yavaş Medine'deki protestolar artacak, eleştirilerin dozu artacak. En çok bu dönemde Hazreti Osman'ı eleştirenlerden birisi Hazreti Ali'dir. Keza diğer şura üyeleri de ciddi ciddi Hazreti Osman'ı eleştirmişlerdir ki en çok eleştirenlerden birisi de Abdurrahman bin Avf'tır. Ve diyecektir ki seni bunun için mi biz iktidara getirdik? Yani düşünebiliyor musunuz? Abdurrahman aslında bu ifadeyle bir şeyleri de itiraf etmiş oluyor aynı zamanda. Dediğimiz gibi şura üyelerine yaptırım uygulayamadığı için onlar eleştirmişler ama Ammar bin Yasir gibi veya İbni Mesud gibi diğer muhalifler dövüldükleri için, onlara baskı uygulandığı için sesleri çıkamamıştır. Çıktığı zaman Emeviler hemen tepelerine biniyorlardı. Nitekim de Ammar'ın komaya sokulduğundan bahsetmiştim ve bir süre Ümmü Habibe onu korumuştur ki Ümmü Habibe Benu Mahsum'dandır. Ammar'ın babası da Benu Mahsum'un kölesi olduğu için ona sahip çıkmışlardır. İbni Mesud'u da komaya sokmuşlardı. Ona da Ammar sahip çıkmıştır. Yani birbirine destek vermişlerdir. Diğer yandan Ebu Zer el-Gıfari Hazreti Ömer döneminde Şam fetihlerine katılmış, hacca gitmiş, Medine'ye gelmiş. Medine'de Hazreti Osman'ın icraatlarını görünce Tuleka'ya yardım ediyorsun, onların mal biriktirmelerine vesile oluyorsun, biriktirdikçe biriktiriyorsunuz, Kenz ayeti denir. Bu ayeti delil gösteriyor ve azaba çarptırılacaksın diye Hazreti Osman'ı şiddetle eleştirenlerden birisidir. Hazreti Osman bunun eleştirilerinden bunalınca tekrar onu Şam'a gönderecektir. Fakat buraya gittiği zaman Muaviye Görkemli bir saray yaptırmıştır. Bu sefer Muaviye'yi eleştirecektir. Hatta denir ki Muaviye ona soruyor, nasıl buldun bu sarayı? Diyor ki şayet Müslümanların malıyla yaptıysan haramdır. Kendi cebinden yaptıysan da israftır diyecektir ve meşhurdu bu sözü malumunuz. Muaviye'ye yönelik eleştirileri devam edince Muaviye Hazreti Osman'a haber salacak ve bu sefer Ebu Zer el-Gifari apar topar Şam'dan tekrar Medine'ye sürülecektir. Medine'de yine eleştirilere devam edince de onun eleştirilerinden kurtulmak için Ebu Zer el-Gifari'yi Rebeze'ye sürecektir. Yani bir mezraya sürecek ve Ebu Zer el-Gifari'yi burada ölüme terk edecektir yönetim. Düşünebiliyor musunuz? İbni Mesud gibi, Ebu Zer el-Gifari gibi, Ammar bin Yasir gibi adamlara bu tür zulümler reva görülmüştür. Özellikle de İbni Mesud'un maaşı bile kesilmiştir. Daha sonradan maaşını ödemek isteyecek Hazreti Osman, İbni Mesud hastalanınca onu ziyaret ettiği zaman maaşını ödeme teklifinde bulunacak ama İbni Mesud'un bu teklifi kabul etmediği de söylenir. Evet değerli dostlar, Hazreti Osman idaresine yönelik bazı eleştirileri ve bu dönemde ortaya çıkan huzursuzlukları ele alıp bunların arka planındaki saiklerin neler olduğunu dikkatlerinize sunmaya çalıştım. Elbette ki dahası da vardır ancak videoyu kısa tutmak adına birçok konuya mecburen değinmemiştim. Hatta videoyu 20 dakikada bitirmeyi planlamıştım. Oysa konuşmaya devam edersem bu 40 dakikayı da geçecek. O nedenle burada kesiyorum. Diğer kısımları belki ileride fırsat bulursam ayrıca bir video yapar, yine dikkatlerinize sunarım. Dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.